Hiç düşündünüz mü, bir ülkenin kaderi binlerce kilometre ötedeki kapalı bir odada gizli kapaklı görüşmelerle çizilebilir mi? Bugün işte tam da böyle bir hikayeye dalıyoruz. Gizliliği yeni kaldırılmış, gücün, politikanın ve bir halkın nasıl kırılma noktasına getirildiğini anlatan sarsıcı bir hikaye bu. Bu soru ilk bakışta belki biraz felsefi gelebilir ama inanın hiç de öyle değil. bin dokuz yüz yetmişlerde Şili'nin yaşadıkları bu basit sorunun cevabının ne kadar, evet ne kadar karmaşık ve tehlikeli olabileceğini hepimize gösteriyor. Şimdi gelin zamanı biraz geri saralım. Yıl bin dokuz yüz yetmiş. Dünyanın iki süper güç arasında adeta bir satranç tahtasına döndüğü o buz gibi soğuk savaş yıllarındayız. İşte o gergin atmosferde Şili halkı sandığa gidiyor ve tamamen özgür demokratik bir seçimle kendilerine yeni bir yol çiziyor. Ama bu karar, bu karar Washington'da öyle bir şok etkisi yaratıyor ki yankıları bugüne kadar sürüyor. Tepki gecikmiyor hem de hiç. Yıllar sonra ortaya çıkan C I A belgeleri o zamanki Başkan Nixon'ın ağzından dökülen şu tüyler ürpertici cümleyi gözler önüne seriyor. Belki onda bir şansımız var ama Şili'yi kurtarın. Bakın, burada bir diplomasi çabası yok. Niyet en başından belli, müdahale. Peki sandıktan çıkan ve hoşlarına gitmeyen bu sonuca karşı ne yaptılar? İşte ilk silahlarını burada çekiyorlar, ekonomik savaş. Ve bu öyle laf olsun diye söylenmiş bir şey değil. Bu bizzat başkanın C I A'ye verdiği net bir direktif. Bu üç kelime aslında Şili halkının hayatını karartacak, onları yoksulluğa sürükleyecek bir operasyonun başlangıç düdüğüydü. Peki bu çığlık attırma planı nasıl işleyecekti? Formül aslında çok acımasız ve basit. Birincisi, ülkenin nefes borusu olan uluslararası kredileri tamamen kesiyorsunuz. İkincisi, ülkedeki Amerikan şirketlerine derhal çekilin baskısı yapıyorsunuz. Ve son dokunuş, sürekli olarak ekonomi batıyor söylentisini yayarak bir panik havası yaratıyorsunuz. Yani amaç bir ülkeyi kendi yağıyla kavrulamaz hale getirmekte. Ve bu hamleler kağıt üzerindeki rakamlardan ibaret kalmadı tabii ki. Bu, insanların işsiz kalması, ailelerin geçim sıkıntısı çekmesi, bütün bir ulusun üzerinde ağır bir baskı hissetmesi demekti. Ama durun, bu sadece madalyonun görünen yüzüydü. Bu ekonomik savaş sürerken bir de perde arkasında çok daha karanlık, çok daha doğrudan bir plan yürütülüyordu. C I A'in planı iki aşamalıydı. Buna iki kulvarlı plan diyorlardı. Birinci kulvar, tırnak içinde siyasi çözümdü. Yani Allende'nin kongrede onaylanmasını engellemek için her türlü politik oyunu denemek. Ama ya bu işe yaramazsa, işte o zaman ikinci kulvar devreye girecekti. Doğrudan askeri darbe.
Fakat bu ikinci kulvarın, yani askeri darbe seçeneğinin önünde devasa bir engel vardı. General René Schneider. Şili ordusunun başkomutanı. Schneider öyle bir adamdı ki anayasaya ve demokrasiye ölümüne bağlıydı. Siyasetin kışlaya girmesine asla izin vermezdi. Onu bu plana dahil etmeleri imkansızdı. Madem ikna edemiyorlardı, o zaman ortadan kaldırmaları gerekiyordu. Ama onu kaçırma planı tam bir fiyaskoyla sonuçlandı. Hatta o kadar kötü sonuçlandı ki darbe için bir kaos ortamı yaratmak isterken Schneider'ın ölümü halkı birleştirdi. Onu bir demokrasi şehidine dönüştürdüler. Bu fiyasko müdahaleyi durdurdu mu peki? Hayır. Sadece strateji değiştirmelerine neden oldu. Artık oyun hızlı bir darbe değil, ülkeyi yavaş yavaş iliklerine kadar işleyerek çürütecek uzun soluklu bir yıpratma savaşıydı. Amaçları belliydi. Ülkede bir korku ve belirsizlik ortamı yaratmak. Halkın kendi seçtiği hükümete olan güvenini her yönden sarsmak. Grevleri finanse etmekten, medyada propaganda yapmaya kadar her yol denendi. Mesela bin dokuz yüz yetmiş ikideki o meşhur kamyoncu grevi. C I A'in gizlice fonladığı bu grev bütün ülkeyi kelimenin tam anlamıyla felç etti. Market rafları boşaldı, fabrikalar üretimi durdurdu ve işin en acı tarafı ne biliyor musunuz? Kendi yarattıkları bu kaosu dönüp Allende hükümetinin beceriksizliği olarak pazarladılar. İnanılmaz bir ikiyüzlülüktü. Bir yandan Allende'yi demokrasiye tehdit diye yaftoluyorlardı, diğer yandan o demokrasiyi bizzat kendi elleriyle boğuyorlardı. İşte bu noktada anlatının kendisi en büyük silaha dönüşmüştü. Ve yıllar süren bu yıpratma savaşının sonunda ekonomi çökmüş, toplum kutuplaşmış, siyasi tansiyon en tepeye çıkmışken, evet, darbe için sahne artık hazırdı. Şunu netleştirelim, belki son darbeyi vuran, tetiği çeken Amerikalılar değildi ama o sahneyi onlar kurdu. Dekorları, ışıkları, her şeyi onlar hazırladı, hatta senaryoyu bile onlar yazdı. Yıllarca besleyip büyüttükleri, kulislerde hazırladıkları oyuncular bin dokuz yüz yetmiş üçte rollerini oynamak için sahneye çıkmaya hazırdı. Ve o gün geldi. on bir Eylül bin dokuz yüz yetmiş üç. Şili'nin demokrasiyle imtihanı o gün son buldu. Peki sonrası? Sonrası bir bahar olmadı. Aksine ülke General Augusto Pinochet liderliğinde tam on yedi yıl sürecek karanlık, acımasız bir diktatörlük kışına girdi. Bu on yedi yılın faturası çok ağırdı. Binlerce insan hapsedildi, işkence gördü ya da kaybedildi. Bu kelimenin arkasında yatan acıyı bir düşünün. Bu müdahalenin insani bedeli gerçekten de korkunçtu. Şili'de yaşananlar bize aslında çok acı bir ders veriyor. Özgürlük getirmek, bir ülkeyi kurtarmak gibi kulağa hoş gelen sözlerin arkasına ne kadar karanlık niyetlerin gizlenebileceğini gösteriyor. Bazen en büyük yıkımlar en parlak sloganlarla gelir.
Ve tüm bu yaşananlar bizi en baştaki o soruya geri getiriyor. Hatta o soruyu biraz daha derinleştiriyor.